Bekir Hazar, Türkiye hasta ediyor. Türkiye ulusal güvenliği için başkalarının sözünü dinlemeyip çıkarlarını ön planda tutarak kararlar aldıkça bazıları delirdi. Başkan Erdoğan ve Türk Dışişleri yıllardır hayal bile edemeyeceğimiz bir noktada yeryüzünün her köşesinde muazzam bir mekik diplomasisi başlatınca, bazılarının uykusu kaçtı. Ankara'nın savunma sanayinde parmak ısırtan hamleleri, buna bağlı olarak özellikle dışlanmış ve sömürülen ülkelerin Türkiye ekseni etrafında toplanmaya başlaması birilerini kahrından öldürdü. Türkiye'nin nüfuzunu artırması ve küresel güç olması karşısında çılgına dönenler oldu. Bu konuda o kadar çok örnek var ki, mesela geçtiğimiz haftalarda Alman Daive, Türkiye küresel güç oldu. Bu rahatsız edici, diye yazıyordu. 2023'ün son günlerinde, hasta adam küresel güce dönüştü, diye başlık atan ABD merkezli düşünce kuruluşu Atlantic Council'ün raporu zaten her şeyi anlatıyordu. Batı, Türkiye'nin Osmanlı İmparatorluğu'nun küllerinden yükselen bir güce dönüşmesinden ders almalı, diye de çağrı yapıyorlardı o raporda. Küresel sahnedeki, özellikle askeri alandaki hamlelerimiz, küresel güç dengesinin, büyük güçlerin rekabetinin ötesinde çok daha fazla unsur içerdiğini gösteriyor. Bağımsız yol izliyoruz, dünyanın en acil sorunlarında ön saflarda yer alıyoruz. Bunu ben söylemiyorum. Herifler raporlarında açık açık yazıyor. Türkiye 2002 yılından beri her geçen gün etki alanını daha da genişletiyor, diye nara atıyorlar. Enerji hamlelerimizi gündeme getiriyorlar. Amerikalı düşünce kuruluşu artık, hasta adam olmadığımızı, tam aksine büyük bir güce dönüştüğümüzü her satırında haykırıyor. Tabii bu gerçek itiraf karşısında deliye dönenler de hemen kolları sıvıyor. Amerikalı generaller ve CIA üst düzey isimlerin yazdığı raporun tam aksine bir algı çalışması yapmak için bazıları kolları sıvıyor. Mesela ABD'de İsrail'in çıkarlarını korumak için deli danaya dönen CFR adlı bir kurum var. Onun üyelerinden birinin sahibi olduğu Zevzek Newsweek dergisi, generallerin ve CIA'yı yönetenlerin yazdığı, Türkiye artık hasta adam değil, tam tersine büyük bir güç, diye rapor yazdığı aynı günlerde ortaya fırladı. Türkiye hasta adam, diye başlık atarak hem de kudurmuşlar gibi saldırdı. Hemen NATO'dan çıkarın ve bu hasta Türkiye'yi mutlaka durdurun, diye yazdı. O analizi okudukça hem kahkaha atmak istedim hem de ne kadar doğru yolda olduğumuzu görmekten dolayı büyük zevk aldım. Pentagon'a raporlar sunan Atlantic Council bizim ne kadar büyüdüğümüzü ve küresel güce dönüştüğümüzü haykırırken, bu aptallar da hem hasta olduğumuzu hem de mutlaka durdurulmamız gerektiğini söylüyordu. Hastaysak, halsiziz demektir. Bundan keyif alacağına, durdurun şu Türkiye'yi, diye çığlık atacak kadar kendisiyle çelişen zavallı bir ahmak dergiden bahsediyorum.
Avrupa, ırkçı partilerin artan oyları ve iktidara gelme ihtimalleri nedeniyle kabus dolu günler yaşıyor. AB lideri Almanya'da binlerce kişi ırkçıların oy patlaması yapması nedeniyle sokaklara döküldü. Devleti yönetenler paranoyaka döndü. Hatta Alman iç istihbaratı, ülke istihbaratın başında yıllarca görev yapan Hans-Georg Maaßen'ı izlemeye başladı. Daha da ileri giderek eski başkanın ırkçılarla işbirliği yaptığını iddia etti. Irkçı partiler iktidara geldiğinde Avrupa Birliği'nden ayrılmayı ve parçalara ayırmayı vaat ediyor. Böyle bir ortamda AB üyesi ülkelerin Dışişleri Bakanları dün Brüksel'de bir araya geldi. En önemli gündem maddelerinden biri de Türkiye'ydi. Toplantıdan sonra AB Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell medya önüne çıktı. Türkiye bizim için vazgeçilmez bir stratejik ortak. Bütün Dışişleri Bakanları bu konuda hemfikir. Fikir ayrılıklarını rafa kaldırıp, anlaşabileceğimiz konularda mutlaka işbirliği yapmak zorundayız, diye haykırdı. Dağılma kabusu yaşayan AB bile geleceğini kurtarma yolunda Türkiye'ye mahkum hale geldi. Çünkü yıllarca mazlum ülkeleri sömürerek refah yaşıyorlardı. Ankara bu mazlum ülkeleri, Türkiye ekseni, NDE buluşturarak, batılı kanlı katillerin hegemonyasına son verdi. Artık o ülkeler girmek istiyorlarsa Ankara ile işbirliği yapmak zorundalar. İngiltere merkezli bir gazete 2023'ün son günlerinde, Türkiye Fransa'nın hegemonyasını Cezayir'de kırdı. Cezayir, Ankara ekseni sayesinde Fransa'ya meydan okuyor ve Avrupa kapısını yeni dostu sayesinde araladı, diye bağırıyordu. Afrika'da bölgesel denklemlerin Türkiye sayesinde alt üst olduğunu ilan ediyordu. Birçok ülkenin de bundan cesaret alarak Fransa tekeline son verdiğini ve Türkiye eksenine demir attığını yazıyordu. Bu işin daha Balkanları, Kafkasları, Türk Cumhuriyetleri ve Pakistan, Malezya gibi İslam ülkeleri ile kurulan muazzam ittifakları var. O yüzden bazıları, durdurun Türkiye'yi, diye anırıyor. Ben onları anlıyorum. Gülüyorum da. Hasta ettik eşek sıpalarını. Normal.